Saç bandı yapımını anlatacağım. Kumaşlarımız ve ölçüleri bunlar. Bu üst kısma gelecek kumaş lastiğimiz. Bu da lastiğin içine geçecek kumaş. Şimdi kumaşlarımızı yüz yüzüne gelecek şekilde uzun kenarlarından dikiyoruz. Bunu da aynı şekilde şuradan bir dikiş atıyoruz. Diktikten sonra tersine çevir, yüzünde çeviriyoruz tersinden. Çevirdikten sonra dikişi ortalayarak ütülüyoruz. Bunu da aynı şekilde. Şimdi bu büyük kumaşın kenarlarından şöyle sabitlemek için dikiş atıyorum. İki uzun kenarından. Şöyle dikişlerine geçtim. Daha sonra şu küçüğe lastiği geçiriyorum. Çatal iğneyi ucuna takarak buradan geçireceğim. Geçirdikten sonra iki ucuna da lastiği sabitleyeceğim. Şimdi lastiğin ucu buradan. Buradan bir dikiş atıyorum. Sabitleyeceğim. Diğer ucunu da çıkarttıktan sonra şuradan dikiyorum. Şimdi birleştirme kısmına geldik. Şimdi kumaşları yüz yüzüne getiriyoruz. Şu diktiğimiz kısımlar altta ve üstte kalıyor. Şimdi bunları tam ortasına getirip şöyle katlayarak şu içinde bırakıyorum yani. Katlıyorum ve buradan bir dikiş atacağım. Diktim. Şimdi ben bunu böyle çevirdiğimde bu dikili kısım içeride kalmış olacak. Temiz bir görüntü olacak. Şöyle şimdi diğerini de yapalım. Buraya isterseniz zikzak da geçebilirsiniz. Overlock da çekebilirsiniz. Şimdi bu tarafı da yine aynı işlemi yapıyoruz. Ortalayıp şuradan dikiyoruz. Çevirdiğimizde böyle oldu.
Bu tarafta böyle. Şimdi şu kabarmasın diye bunlar şuradan üstünden şöyle bir dikiş atabiliriz. İki tarafından da kumaş tok bir kumaş olduğu için kabarma yapabilir. Aslında çok da yapmıyor ama isterseniz oralarda bir dikiş atabilirsiniz. Hazır oldu bandımız.